Arkadaşlar hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kim varmış burada? Küçük bir fındık var. <laughs> Ne yapacağız bugün?
Buz patenine gideceğiz.
Hı.
Ama ilk önce babanın sporuna gideceğiz. Ondan sonra da <gasps> buz patenine gideceğiz.
Tamam, babanın sporuna mı gideceğiz önce? <laughs> Evet, önce güzel bir antrenman yapalım. Oradan da sömestrin içindeyiz tabii, çocuklar da tatil 2 hafta boyunca. Kalamış'ta güzel bir kış pisti hazırlanmış belediye tarafından. Oraya gideceğiz. Buz pateni yapılıyormuş. Kaydıraktan falan kayılıyormuş. Bakalım hepsini deneyeceğiz bugün. Evet İrem, protein tozları hakkında ne düşünüyorsun?
Yani dilime yapışmasını hiç sevmiyorum. Sinir oluyorum. Çıkartmaya çalışıyorum ama bir kere denemek için babamın evinde denedim. Çok sinir oldum ama tadı güzeldi. Yani böyle düşünüyorum.
Kutuları ne renk oluyordu protein tozlarının?
Yani siyah oluyor. Bazıları da lacivertte çalan bir renk. Bir de lacivert oluyor bu kadar.
Peki tozun rengi ne?
Bembeyaz bir un yani. Un gibi.
<laughs> Tadı nasıl peki?
Tadı yani tatlıya çalan değişik.
Senin görüşlerin benim için çok önemli. Sen çünkü her şeyin iyisini biliyorsun. Doğru mu?
Doğru.
Evet, muazzam bir kuyruk var. <laughs> İrem buz pateni kayacakmış. Bekliyoruz. Kuyruğu çekebilirsin şöyle bir.
Bakalım sıra bize de gelecek inşallah. Peki sana bir sorum var. Sen daha önce buz pateni kaymış mıydın?
Hayır.
Bana kaydım dedin sanki ama.
Hayır, sen kaymayı biliyorum.
Biliyor musun? Tamam. Senden çok güzel hareketler bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Tam böyle bir kuğu gibi süzülmeni bekliyorum.
Tamam, söyle. Söyleme. Söyle, söyleme.
Evet, gel bir öpeyim seni. İrem.
Efendim?
Burası benim büyüdüğüm park. Tam burada kumlarda oynuyordum senin yaşındayken, biliyor musun? Videonun sonunda bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, yani arkadaşlar hepinizi buradan bir öpüyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuz her zaman gibi. İyi geceler. Hepsini de öpüyorum.
Evet, çok güzel bir kapanış oldu. Videoyu burada kapatıyorum. Videoyu kapatmak için aslında çok güzel bir yer. Burası benim büyüdüğüm park. Moda Parkı. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.